Değerli izleyenler, Emine Eroğlu ile Göz Hizası programının yeni bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Sevgili Emine ablamız bizimle. Hoş geldiniz sevgili ablam.
Hoş bulduk sevgili Asuman.
Sevgili ablam, sizi görmek çok güzel yeni bir haftada. Bu hafta bize gelen soru şöyleydi. Affetmek mi daha zor yoksa unutmak mı şeklinde sorumuz.
Evet, ikisi de çok zor. Birisi daha zor. Unutmak daha zor elbette. Ama zannediyorum soru soran arkadaş için de bu böyledir. Aslında bizim konuşmamız gereken şey bunların zorluğu değil, nasıl üstesinden geleceğimiz meselesi. İstersen meseleyi ele almaya şuradan başlayalım. Öncelikle kırılmamak üzerine bir hayat stratejisi, hayat prensibi belirleyerek yola çıkmak gerekiyor. İnsan olduğumuzu unutmamak lazım. Yani insanız ve kırılganız, inciniyoruz, kırılıyoruz. Ama tamirinin ne kadar mümkün olduğunun bilinci içerisinde hareket etmek lazım ve zaman içerisinde de kırılmamayı, incinmemeyi öğrenmemiz lazım. Bu tasavvufun temel öğretilerinden bir tanesidir. Kırmamak ve kırılmamak. Kırmamak noktasında Yunus Emre'nin bir gönlü yıkmayı, Kabe'yi yıkmak olarak tanımlaması aslında sadece Yunus Emre'nin değil, tasavvufun da temel görüşüdür. Yıkmamak, gönül yıkmamak. İncitme, gönül yıkma, sen kimseye hor bakma, Mevla görelim neyler, neylerse güzel eyler diyen de Erzurumlu İbrahim Hakkı Hazretleri. Dolayısıyla şimdi kırmayacağız, gönül yıkmayacağız. Ama kendimize bakan yönüyle kırılmamayı da esas alacağız. Buna yönelik de Alvarlı Efe Hazretleri'nin incitme, incinme incitenden, kemalde noksan imiş incinen incitenden diye bir yaklaşım tarzı var. Yani iki tane temel hayat prensibimiz olacak. Bir tanesi incinmemek, bir tanesi de incitmemek. Fakat tabii ortaya şöyle bir üçüncü soru da çıkmış oluyor. Mümkün mü? Yani hem incitmemek mümkün mü, hem incinmemek mümkün mü? Çünkü insanız, farkında olmadan da kastetmeden de bazı kırılmalara sebebiyet verebiliyoruz, yıkabiliyoruz, fark etmeden yıkabiliyoruz. Aslında hayat prensibinin yıkmama üzerine kurulmuş olması bu noktada çok önemli. Çünkü yıktıktan sonra tamiri çok zor. Yıkmamak üzerine, kırmamak, incitmemek üzerine bir çaba sarf ettiğimizde yıktıktan sonra toplamanın külfetinden kurtulmuş oluyoruz. O çok daha zor çünkü. Öyleyse aslında hayatın temel prensiplerini önce incitmemek, incitmemek üzerine kurduk. Sonra diyelim ki incittik, ne yapacağız? Diyelim ki incindik, ne yapacağız? Bunların üzerinde konuşmak lazım diye düşünüyorum. Ve ikisine de ilişkin yine temel prensipler, hayat prensipleri geliştirmekle mükellefiz. Çünkü insanız ve insanların arasında yaşıyoruz. İnsanız, inciniyoruz. İnsanız, farkında olmadan kırıp döküyoruz.
Bu insan olmanın muktezisi ama yine insan olmanın bize yüklediği bir sorumluluk var, irademiz var hepimizin. Ve iradi yolculuklarımız, tekamül yolculuklarımız var. Dolayısıyla da incinmemek ve incitmemek üzerine bir yolculuk yapabilmek için hangi hayat prensipleriyle hareket etmemiz lazım? Ona ilişkin de kendimize bir takım düsturlar çıkarmakla mükellefiz diye düşünüyorum. Sevgili Asuman, bunları derinleştirmeye ihtiyacımız var zannediyorum bu sohbetin içerisinde. Bizden de beklenen bu diye ümit ediyorum. Sen ne dersin diye önce sana sorup ondan sonra yola devam edelim.
Evet sevgili ablam, bana da unutmak biraz daha zor geliyordu. İlk başta soruyu okuduğumda böyle hissetmiştim. Ama bahsettiğiniz gibi her ikisi de iradeye bakıyor. Aslında affetmek daha hani irademize baktığı için biraz daha kolay geliyor unutmaktan. Unutmak için de biraz daha iltica etmek, Rabbe sığınmak meselesi akıllara geliyor. Hani az önce bahsetmiştiniz ya, bunun için belli düsturlara ihtiyacımız var. Bunu hayatımıza hayat kılabilmek için, affedici ve incinmeyen bir insan olabilmek için nasıl düsturlara ihtiyaç var? Onları nasıl hayatımıza geçireceğiz diye size sormak istiyorum.
Şimdi o zaman bu iki kavramın da, yani affetmenin de unutmanın da esmaya bakması veçesiyle yola çıkalım. Afüv diye Cenab-ı Hakk'ın esma ilahiyesi var. Affedici Cenab-ı Hak. Üstelik de çok affedici Rabbimiz. Bir de settar Cenab-ı Hak. Üstünü de örtüyor, setrediyor Rabbimiz. Biz yeryüzündeki yolculuğumuzu hep bu noktaya geri dönüyoruz. Yeryüzündeki yolculuğumuzu bir esma ilahiyeyi aynadarlık üzerinden okuyoruz ya. Hepimizin bir tekamül yolculuğu var ve bu tekamül yolculuğu Esma ilahiyeyi bize ayine haline getiriyor. Esma ilahiyenin makesi haline geliyoruz. Dolayısıyla şimdi Allah bizden affetmemizi istiyor. Bu meselenin bir temel çerçevesi var, fıkhi bir çerçevesi de var. Fıkhi çerçevesi şu: küsmemek. İncinmemek diyoruz ya, küsmemek. İncindiğimizde küsüyoruz ve bu küskünlük muhataplarımıza, sadece muhatabımıza değil topluma da yansıyan bir eylem olarak aksediyor. Dolayısıyla şimdi küsme noktasında bize fıkhi olarak tanınmış bir hak var. 3 günlük bir küsme mühleti. Ama bu 3 günlük küsme mühleti aslında haklı gerekçelerin üzerine küstüysek geçerli. Basit meselelerden dolayı küstüysek haram işlemiş oluyoruz. Onun helal olabilmesi için bizim haklı gerekçelerimizin, yani küsmeyi haklı hale getirecek ciddi gerekçelerimizin olması gerekiyor.
Haklı gerekçelerimiz var diyelim. Çok da büyük gerekçelerimiz var. 3 güne kadar süre veriyor Cenab-ı Hak. Bu 3 gün aslında bana çok etkileyici geliyor. Adeta duygularımızı tamir etme mühleti. Yani Allah diyor ki bize, evet sen incindin, evet sen kırıldın, döküldün ama duygularını tamir et. Duygularımızı tamir edebilmenin mümkünatını görüyoruz bunun üzerinde. Mümkün demek ki insanın duygularını tamir etmesi. Bu noktada da aslında temel rehberlik akıl ve mantıkla, muhakeme ile duygularımızı dengelemek üzerine kurulu. Demek ki duygular mantıkla, muhakeme ile dengelenebiliyor. Bu bizim için çok önemli bir veri aslında. Allah bizi kendi duygularımızı akord etmemizi istiyor, tamir etmemizi istiyor. Çoğumuz şöyle yapıyoruz. Evet affettim diyoruz ama aslında affetmiş olmuyoruz. Evet affettim diyoruz ama pasif agresif tavırların içerisine giriyoruz. Küskünlüğümüzü devam ettiriyoruz, suratımızı asıyoruz, konuşmuyoruz. Bunlar aslında pasif agresif tavırlar. İnsan affetse böyle şeyler yapmaz, öyle değil mi? Tamam affettim diyoruz falan, böyle bir tavır sergiliyoruz ama sonra da o küskünlüğün tezahürlerini tavır ve davranışlarımızla muhatabımıza aksettiriyoruz. Yani aslında affetmediğimizi fiili olarak ortaya koymuş oluyoruz. Bu noktada da aslında en ön belirleyici formül bence duyguların akıl ve muhakemeyle, mantıkla dengelenebilmesi için Rabbimizin tasarrufatına iltica edebilmek. Sen de bunun altını çizdin ya, çok önemli bu. Bunun önemi şuradan kaynaklanıyor. Şimdi ben de kusurluyum. Yani muhatabım bana karşı bir kusur işledi ve muhatabım yanlış yaptı ama ben de insanım, o da insan. Şimdi o insan nefsi var. O insan şeytanın onun üzerinde ivası var. O insan her hali birbirine uymuyor. Yani hepimiz bazen çok tahammüllü, bazen çok tahammülsüz oluyoruz. Haller bunlar. Hallerin arasında dolaşıyoruz. Bazen çok yumuşak olabiliyoruz ama bazen kabuğumuz sertleşiyor. Bunu hiç unutmamak lazım. İnsanız, muhatabımız da insan, biz de insanız. Biz de incitebiliyoruz. Ve bize şöyle deniliyor, affedin ki affa mazhar olasınız diyor Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Öyleyse aslında hepimiz affedilmek istiyoruz. O huzuru ilahiye çıktığımızda, o mahşer gününde günahlarımız affedilsin istiyoruz. Affedeceğiz ve muhatabımızın insan olduğunu unutmadan, kendimizin de affedilmeye bakan veçelerimizin, yönlerimizin olduğunu unutmadan affedeceğiz. Ve affetmek bizim için sadece sözde bir eylem olarak kalmayacağız, duygularımızı tamir etmeyi de öğreneceğiz. Bunu en başta öğrenirsek hayatımız boyunca aslında işimiz kolaylaşacak. Kindarlık diye bir kavram var ya sevgili Asuman, kindar. Unuttum diyor ama unutmuyor. Affettim diyor ama affetmiyor. Yıllar sonra onu intikam olarak önünüze koyuyor. Acısını sizden çıkarmaya çalışıyor. Bunlar aslında Müslümanca tavırlar değil.
Rabbimizin affını istiyorsak affetmeyi öğrenmek zorundayız. İnsan olduğumuzu ve bizim de affa mazhar olan davranışlarımızın olduğunu göz ardı etmeden yolculuğumuza devam etmemiz gerekiyor. Dolayısıyla da sevgili Asuman, hepimizin öğrenmesi gereken çok önemli bir eylem, affetme eylemi. Affetme. Sen ne dersin bu konuda?
Öyle bir zamanda yaşıyoruz ki sevgili ablam, genelde hani modern psikologların da ya da terapistlerin de söylediği şeylerden biri, iyi gelmeyen insanları hayatınızdan çıkarın ya da işte biri size karşı bir hata yaptı, üzerini çizin. Bunlar şu anda çok fazla revaçta ve insanların da uygulaya geldikleri şeyler. Anlattıklarınızdan biraz da şunu anlıyorum. Aslında affetmek sadece toplumsal bir problemin çözümü ya da kişisel bir problemin çözümü değil, aslında bir kulluk borcu. Yani kulluğumuzun gereği. Affetmediğimiz, kardeşimizle aramızı düzeltmediğimiz ya da incinmemek yerine, hani irademizi ortaya koyup incinmemek yerine, unutmak yerine, affetmek yerine irademizin hakkını vermeyip de işte daha kolay olanı tercih ettiğimizde o zaman kulluğumuzu yerine getirmemiş oluyoruz. Yani sadece bu toplumsal ya da kişisel değil de bizzatihi Rabbimizle olan ilişkimize bakan bir yönü var.
Çok doğru.
Bu çok daha sarsıcı geldi bana. Aslında hani o yüzden bir düstur var. Yani affetmek gibi bir düstur var. Çünkü benim kulluğuma bakan bir yanı. Bu aynı bir ibadet. Yani benim kardeşimle aramı düzeltmem genel gençlerin tabiriyle opsiyonel değil yani. <laughs> Biraz daha gerekli gibi görüyorum.
Çok doğru sevgili Asuman. Rabbimize bakan bir veçesi, onunla ilişkimize bakan bir veçesi var. Bir de toplumsal bir veçesi de var. Biz insanı Cenab-ı Hak içtimai bir varlık olarak, sosyal bir varlık olarak yaratmış. Dolayısıyla aslında bizim birileriyle aramızdaki küskünlükler sadece kişisel bir mesele değil, ikimizi bağlamıyor, bütün toplumu bağlıyor. Hani kardeşlik diyoruz mesela, tesanüt diyoruz, kendi aramızdaki dayanışma diyoruz, muhabbet diyoruz, efendim yardımlaşma diyoruz. Ama o toplumun içerisinde iki kişi küsse herkese yansıyor bu durum. Herkes o küslükten etkileniyor. Ne oluyor? Kardeşlik zedelenmiş oluyor. O zedelenme yüzünden Allah'ın rahmeti ittifakıdır diye bir hükmümüz var. Allah'ın rahmeti inkıta'a uğramış oluyor. Kesiliyor yani. O insanlar yüzünden rahmet kesiliyor. Dolayısıyla o insanlar Rabbimize karşı sorumlular. Buna kul hakkı diyoruz. Topluma karşı da sorumlular. Topluma karşı da sorumlular. Üstadın çok temel ve beni çok etkileyen bir yaklaşımı var. Üstadımız diyor ki haklı olan insaflı olur. Bu söz benim hayatımda çok önemli bir düsturdur. Haklı olan insaflı olur diyor Bediüzzaman Hazretleri. Siz haksıza yardım edin diyor. Çünkü haksız insafsız oluyor ya, onu insafa getirebilmek için yardım etmeniz gerekiyor ona.
Bizim kendi adımıza işte haklı bile olsak meselenin içerisinde yine üstadımızın bize öğrettiği gibi hakkın hatırı âlidir diyebilmemiz gerekiyor. Hakkın hatırı âli. Hakkın hatırı âlidir ne demek? Evet, benim bir hakkım var ama Allah'ın da bir hakkı var. Allah'ın hakkı bizim toplum üzerindeki, içtimai hayat üzerindeki ittifakımızı gerektiriyor. Özellikle de Müslümanların yaşadığımız dönemde en büyük problemi aslında ihtilaf problemi, inşikak problemi, yani bölünmüşlük, parçalanmışlık problemi. Bizim bir cemaat olarak İslam'ı temsil ediyor oluşumuz temsil keyfiyeti açısından her şeyden daha önemli olarak görünüyor. Öyle olunca ne olacak? İşte biz hakkın hatırı âlidir diyeceğiz. Üstadımızın bize öğrettiği gibi kendi haklılığımızı bir iktidara dönüştürmeden insaflı bir insan olarak bağışlayıcı olacağız. Ümit ediyoruz ki Rabbimiz bizi bağışlasın. Ama tabii bu bağışlama meselesinde ihmal edilmemesi gereken bir şey var. Şimdi ben kendi hakkımı bağışlıyorum. Bir de tecavüz edilen hak toplumun hakkı olabiliyor. Tecavüz edilen hak Allah'ın hakkı olabiliyor. Zulümleri düşün, insanlığa karşı yapılmış suçları düşün, topluma karşı yapılmış suçları düşün. Onları affetmek benim sorumluluğumda değil. Devletin sorumluluğunda olan bir takım cezalandırmalar var. Hukuka intikal eden meseleler var. Şimdi bir mesele hukuka intikal edecek olan bir mesele benim kişisel bir meselem olmaktan çıkıyor, öyle değil mi? Ya da ben affederken sadece kendime bakan veçesiyle bir hakkı affedebiliyorum. Ama meselenin üstadın dediği gibi Bediüzzaman Hazretleri diyor ki ben kendi hakkımı helal ederim ama ne var bu işin içerisinde? Kur'an'ın hakkı var diyor. Ümmeti Muhammed'in hakkı var. Bu işin içerisinde Allah'ın hakkı var. Onları affetmek meselesi bizim meselemiz değil. Biz kendimize bakan veçesiyle affederiz. Bunun şöyle bir güzelliği de var. Bunu da ilave etmek istiyorum. Affetmediğimiz zaman tabii bu kul hakkı olduğu için affedip affetmemek yine bize bakıyor. Ama affetmediğimiz zaman hayatımız boyunca o duyguyla yaşıyoruz. O kinle, o affedememenin kalbimizdeki kiriyle yaşıyoruz. Affetmenin aslında sadece muhatabımıza değil, bize de bakan bir yönü var. Duygularımızı temizliyoruz. Gıllü gışsız deniliyor ya bunu Anadolu tabiriyle, tertemiz duygularla Rabbimizin huzuruna gitmeyi sağlıyor. Ama her şeyden önce tabii ki biz bunu denedik, duygularımız, mantığımız, muhakememiz, yine de içimizde kalabilen yaralar oluyor. Onlar da zannediyorum mahşer gününe hesap olarak kalacak. Öyle yaralar da kalabiliyor içimizde, iyileşmeyen yaralar da kalabiliyor. Çok derinden yaralanırsak eğer, yine şair diyor ya, ben usanmam gözümün nuru cefadan ama cefadan usanır candır bu. Eğer o yaralar affedilmeyecek kadar derin yaralarsa iyileşmesi zaman alabiliyor ya da iyileşmeden ruhumuzun ufkuna yürüyebiliyoruz. O zaman da o hesaplar mahşer gününe kalıyor.
Tabii bu mesele böyle çok uzun bir mesele, uzun mütalaa edilmesi gereken bir mesele. Biz derli toplu sunmaya çalıştık. Çok da derinleştirmeye müsaade etmeyecek kadar geniş bir mesele. Ama unutmayı da unutmamamız lazım. Bir de affetmek vardı, bir de yanında unutmak vardı. Biraz da onu konuşalım istersen. Sen ne dersin unutmak konusunda? O daha zor olsa gerek.
Affetmek evet biraz daha bizim irademizin hakkını ortaya koymaya bakıyor ama unutmakta sanki iradenin ötesinde de bir şey var gibi. Hani unutmak için de ortaya bir çaba koysak da bir yerlerde kalabiliyor. Ben de aslında bunu yöneltmek istiyordum size bu soruyu. Bu konuda Rabbimize sığınmanın öneminden bahsetmiştik. Bunu biraz daha açabilir misiniz sevgili abla?
Hocaefendi kendisi yaşadığı çok böyle ağır hadiseler var. O konuda diyor ki ben çok Allah'a iltica ettim bana bunları unuttur diye. Belki o konularda da hani Rabbimizin Settar Esma İlahiyesine iltica etmek lazım. Hafızamız bize onları yeniden yeniden şuurumuz, şuur altımız servis ediyor. Özellikle de olumsuz şeyler yaşadığımızda geçmişte yaşadığımız olumsuz şeylere yeniden dönüyoruz. Hatta Anadolu'da öyle vardır, böyle ucuca eklerler. Bir hadise olur mesela, birisi şikayet etmeye başlar ve cemaziyel evvele kadar onu götürür. Yani ilk günden başlar, sen bana şöyle yapmıştın, sonra böyle olmuştu, böyle olmuştu, böyle olmuştu. Silsileler halinde bugüne kadar getirir. Ya da onu kendi içinde biriktirir, eteğinde biriktirir. En küçük bir olumsuzlukta hepsini saçmaya başlar yeniden. Unuttum dediği ya da affettim dediği şeyleri yeniden ısıtır, yeniden tazeler, biriktirir. Bir çöp gibi, bir çöp yığını gibi önünüze seriverir. Dolayısıyla mesele aslında altını çizmeye çalıştığım o duyguların tamiri meselesi var ya, orada düğümleniyor. Sevgili Asuman, duygular tamir edilebilir mi? Evet. Duygular neyle tamir ediliyor? Duygular bir, bizim ibadet hayatımızla, dua hayatımızla tamir ediliyor. İkincisi sevgili Asuman, ilim hayatımızla, marifet hayatımızla tamir ediliyor. Yani insan kendi mahiyetinde derinleştikçe, Hocaefendi bunu kendini yakın takibe almak diyor, öyle tanımlıyor. Kendimizi yakın takibe aldıkça, enfüsi tefekkürde derinleştikçe biz daha affedici, marifette derinleştikçe, Rabbimizi tanıdıkça daha kusurların üstünü örtücü oluyoruz. İnsana karşı daha anlayışlı olabiliyoruz. Muhabbette derinleştikçe, imanı billah, marifetullah, muhabbetullah diyor ya Bediüzzaman Hazretleri. O yolculukta ilerledikçe artık bize ayağımıza takılan o şeyler küçük görünmeye başlıyor.
Hatta ya niye takıldım ki buna diye kendimize kızmaya başlıyoruz. Niye bu kadar büyüttüm ki bunu? Büyütülecek bir mesele değildi. Aslında alem İslam'ın bu kadar çok derdi varken, insanlığın bu kadar problemi varken ben kişisel meselelere takıldım diye dönüp kendi nefsimizi muhasebe etmeye başlıyoruz. Dolayısıyla hem duygularımızın tamirinde düğümleniyor affetmekte, unutmak meselesi de ve Rabbimizle ilişkimizde düğümleniyor. Öyle olunca böyle sağlam bir ubudiyet hayatı, derinlikli bir hizmet hayatı, efendim bir marifet yolculuğu söz konusu olduğunda bizim hayatımızda artık böyle küçük şeyleri değil, büyük şeyleri nazarı itibarı almaya başlıyoruz. O konuda da yara alabiliyoruz. Yani büyük meseleler de yaşayabiliyoruz. Öyle büyük meseleler yaşayabiliyoruz ki tahmin bile edemeyeceğimiz büyük imtihanlarla karşı karşıya kalıyoruz. Dolayısıyla küçüğe takılmamayı öğrendiğimizde büyükle de mücadele etmeyi öğreniyoruz. Küçük şeyleri affetmeyi öğrendiğimizde büyük meselelerle karşılaştığımızda onlarla da başa çıkmayı öğreniyoruz. Evet, temelde insan olma yolculuğumuzun çok önemli adımları olarak bunları görmek lazım. Son bir şey daha söyleyip ondan sonra sözü sana bırakacağım. Hazreti Davud'a Cenab-ı Hak nida ediyor. Ya Davud, seni yalnız gezerken görüyorum. Hazreti Davud diyor ki ya Rabbi, ben senle baş başa olmak için yalnız geziyorum. Cenab-ı Hak buyuruyor ki ya Davud, senin insanların içerisinde olup onların eziyetlerine katlanman yalnız dolaşmandan daha hayırlıdır. Aslında hep böyle bakmak lazım. Yani evet, biz Batı'da yaşıyoruz ve Amerika'da, Avrupa'da insanlar genellikle insan insanı çok fazla incittiği ve yaraladığı için yalnız yaşamayı tercih ediyorlar. Ama biz bu değiliz. Biz insanlarla beraber olup onlardan gelen cefaya katlanmayı, onlardan batan dikenlere, onlardan batan kılçıklara tahammül etmeyi bir amel olarak, Rabbimize karşı bir sorumluluk olarak ele alıyoruz. Eğer bunu yapmazsak zaten insan olma erdemliliğini gerçekleştirmiş olmuyoruz. Dolayısıyla evet, incineceğiz, insanız. İncinmemek demek duyarsızlık demek de değil. Bunu da nazarı itibara almak zorundayız. Yani incinmemek için duygularımızı öldürmek değil, Allah'a iltica etmeyi tercih edeceğiz. Affetmek bizim için bir erdem olacak ve bunu hayatımıza yerleştireceğiz. Ve insanları terk etmeyeceğiz. Senin dediğin gibi işte birilerini üzeri çizilebilir olarak görmeyeceğiz, feda edilebilir olarak görmeyeceğiz. Biz insanları diken olsa bağrımıza basabilecek kadar hazımlı, İnsanlar diken olsa bağrımıza basabilecek kadar onları muhabbetle kuşatabilen sevgi insanları olmayı öğreneceğiz. Rabbim öğrenenlerden eylesin inşallah sevgili Asuman.
Elf elf amin sevgili ablam. Son olarak belki şunu da ekleyebilirim. Hani ibadet hayatımıza derinleştikçe meselenin daha arka yüzüne açıldığımızdan bahsetmiştiniz ya. O zaman bizi inciten hadiseler, inciten insanları da birer sebepler perdesi olarak görüp aslında muhasebeye de sevk edebilir bu.
Çok güzel.
Başımıza gelen bu hadiselerde hani mümin başına gelen tüm felaketleri kendi nefsinden bilir meselesine de bakıyor. O da aslında oradaki insanı affetmek, o hadisedeki payını unutmak için de belki yardımcı bir faktör olabilir.
Evet, ne diyorduk bunun için? Esbab zulmeder, kader adalet eder diyorduk.
Kader adalet eder.
Evet.
Allah razı olsun sevgili ablam. Değerli izleyenler, bugün affetmek ve unutmak konularına biraz değinmiş olduk. Derinleştirebildiğimiz ölçüde derinleştirdik bize verilen sürede. Bizi dinlediğiniz için teşekkür ederiz. Sizlerin de affetmek ve unutmakla ilgili yorumları varsa bu videonun altına yorumlarınızı bekleriz. Teşekkür ediyoruz.